Evet sayın takipçilerim, şimdi ünlü bir helvacı esnafın bu yapmış olduğu bardaklık mı diyelim, kavanoz mu diyelim bilemiyorum buna. Şimdi yapmış olduğu hileyi bakacaksın. Bak ünlü bir firmacıymış bu. Şimdi bu bardağı normal gördüğünüzde normal bir büyükte boyutta gözüküyor. Böyle görmüş olduğunuz gibi. Şöyle baktığınızda normal bir boyut. Dersiniz ki gerçekten çok büyük bu. Ama şimdi gidip bu ürünü aldığınızda oradaki çalışanlar tak dolaptan çıkarıyor, helvayı koyuyor, size veriyor. Size diyorsunuz iyi iş görür böyle yeriz bunu ailenizle beraber. Ama gel gelelim burada bir hile var. Şimdi e, ba, e, şu bardaklık mı diyelim ne diyelim. Şimdi içi boyu kadar derin değil. Bak boyu kadar derin değil. Burada görebiliyorsunuz. İçi normal, içi normal ama üç santimlik üç santimlik e, bu kavanozu kendi, kendileri yaptıkları için yani üç milimlik içeri doğru çekmişler. Yani burada görmüş olduğunuz bu helvacının e, dersiniz ki normal. Yani ta aşağı kadar bir dondurmamızı, bir helvamızı doldurup verir, biz yeriz deriz düşüncesiyle. Ama maalesef yani bir yemek kaşığı içinde bile helva yokken yüz yirmi beş liradan satıyor bunu. yüz yirmi beş liradan. Hani şu bardağın alt kısmına kadar doldursa, şu parmağımı gösterdiğim yere kadar doldursa gam yemeyeceğim. Yani burada hilesi bardağın alt tarafını yukarı doğru çekmiş. Yani dışarıda baktığın zaman normal gözüküyor. Normal gözüküyor. Ama içeriden altta baktığın zaman burada bir hilelik olduğunu burada fark edeceksiniz. Onun için şöyle göstereyim. Dikkat edin buna. Bu büyük bir hilelik. Şu bardağın iç derinliği maalesef derinliği yukarı doğru çekmiş. Altta da bardağın boşluğunu görebiliyorsunuz. iki üç milimlik böyle görebiliyorsunuz. Yani bu helvacı Ali dediğimiz e, şahıs, bu şirket aklınızda bulunsun. Yani büyük bir hile bu. Görüşmek dileğiyle.